Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tavuk kıymadan harika bir kebap tarifi paylaşacağım. Çok lezzetli oluyor. Şimdi yapımına geçiyorum. İlk öncelikle robotun içerisine şöyle iki parça kemiksiz tavuk göğsünü ekliyorum ve kıyma haline getiriyorum. İstiyorsanız kasaptan direkt tavuk kıyma da alabilirsiniz ya da bu şekilde evde robottan geçirerek de tavuk kıymayı hazırlayabilirsiniz. Gayet kolay oluyor zaten. Tavuk kıymayı hemen hazırlıyorum. Şöyle yakından göstereyim. Gördüğünüz gibi tavuk kıyma hazır. Şimdi içerisine diğer malzemeleri ekliyorum. Yarım çay bardağı galeta unu ekliyorum içerisine. Baharat olarak birer çay kaşığı tuz, karabiber ve 1,5 çay kaşığı da tatlı toz biber ekliyorum. Şöyle bir tutam maydanoz ekliyorum içerisine. 2 tane orta boy yeşil biberi de böyle biraz küçülttüm. Onu da ekliyorum. 3 diş sarımsak ekliyorum. Ve bir tane orta boy soğanı da böyle 2-3 parçaya bölüp ekliyorum. Bu arada kırmızı biber varsa onu da ekleyebilirsiniz. Yine gayet güzel olur. Şimdi böyle 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağını da ekleyip tekrardan robottan geçiriyorum. Hepsi böyle iyice kıyılıp karışıncaya kadar böyle robottan geçirmeye devam ediyorum. Şimdi artık hazır. Şöyle tekrardan göstereyim. Şimdi ayrı bir kabın içerisine ekliyorum. Böyle tam bir kıyma oldu. Hazırlaması çok kolay bir tarif. Hemen böyle hazırlayabiliyorsunuz. Ayrıca çok lezzetli oluyor. Kesinlikle denemelisiniz. Şimdi böyle tahta şişler kullanıyorum. Elimi de hafifçe yağlıyorum ara ara tavuk kıyma yapışmasın diye. Şöyle bir parça alıp hafifçe yuvarlıyorum ve çöp şişe geçiriyorum. Bu arada beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Açıklamalar kısmına Instagram hesabımı bırakıyorum. Denediğiniz tariflerin fotoğraflarını benimle oradan paylaşırsanız sevinirim. Şimdi şöyle tekrardan göstereyim. Bir parça alıyorum. Böyle ne çok büyük ne de çok küçük olacak şekilde ve dediğim gibi elinizi yağlarsanız tavuk kıyma da elinize yapışmaz. Böyle şişe geçiriyorum ve hepsini bu şekilde hazırlamaya devam ediyorum. Hafif yağladığım tepsiye diziyorum. İstiyorsanız yağlı kağıtta kullanabilirsiniz. Daha kolay olur. Şimdi şöyle bir tane domatesi de dilimleyip yanına diziyorum ve önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında yaklaşık 30-35 dakika pişiriyorum. Fırından fırına farklılık gösterebilir ve üzerinin kızarması gerekiyor. Şimdi fırından çıkarttım. Şöyle 1-2 dakika beklettim. Böyle olunca hemen tepsiden çıkıyor zaten.
Altı da üzeri de gayet güzel bir şekilde kızardı ve pişti. Şimdi şöyle yanına pilav da yapmıştım. Bir tabak hazırlıyorum. Altına da biraz ekmek koydum. Böyle çok güzel görünüyor. Kesinlikle denemeniz gereken bir tarif. Kesinlikle sonrasında sürekli yapacaksınız. Şöyle yanına da pişmiş domatesini ve biraz da soğan salatası yaptım. Onu da ekliyorum ve tabağımız artık hazır. Tavuğun içi de gayet güzel bir şekilde pişti. Şöyle yakından da göstereyim. Tavuk kıymadan harika bir kebap tarifi. Kesinlikle bu tarifi denemelisiniz. Şöyle içerisini de göstermek istiyorum. Acı seviyorsanız içerisine böyle acı toz biber de ekleyebilirsiniz. Yine gayet güzel olur. Şöyle bir ekmeğin içerisine bir parçasını alıyorum. Dediğim gibi içi gayet güzel bir şekilde pişti. Yumuşacık oluyor. Çok lezzetli bir tarif. Tarifimi denemeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.